Selamünaleyküm arkadaşlar. Çilli begonya nasıl çimlendirilir? Haydi bismillah başlayalım. Şöyle büyük anaç çilli begonyadan kırıp alıyoruz. Evet, bunu da çillendirdim, diktim. Şuradan kırıyoruz. Şöyle bir küçük dal kırıp çillendiriyoruz. Evet, şimdi ben oradan kırdım, çimlendirdim arkadaşlar. Şöyle şişemden çıkarıyorum. Böyle bir kabımın içerisine dikiyorum. Evet, çiçek toprağımdan şu kök kısmına şuraya kadar toprak koyuyoruz. Çok koymayacağız, yoksa çürür. Birazcık da yumurta kapığı çok az ekliyorum. Evet, bu kadar yeter, bir tatlı kaşığı kadar. Sonra tekrar toprağımızı ekelim. Toprağı da koyduktan sonra çilli begonyamızı şöyle yerleştirelim. Evet arkadaşlar, çilli begonyamız tamam. Suda çillendirdim. Evet, sipariş begonyamız böylece vereceğim arkadaşlar. Çok az su veriyoruz. Çok su verirsek çürür. Nemli olacak toprakları. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda çilli begonya nasıl çoğaltılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.